Hepinize merhaba dostlarım. Bugün sizlerle 2021 Ford Bronco'yu açacağız. Hatırlıyorsunuz bu Ford Bronco Forza Horizon 5'teki arabadan vardı. Hani ilk kapakta falan koyuyorlardı. Hatta uçaktan falan atlıyorduk bu arabayla. Bu arabayla uçaktan atlıyoruz. Bir de Mercedes Benz One'la uçaktan atlıyorduk. Bir de bir tane daha araba vardı. Porsche Rally de vardı. Hatta daha değişik arabalar da vardı. Bugünkü açacağımız araba, hatta bundan sonra buna geliyorduk ve 3 tane araba veriyordu. Bir tane Toyota Supra, bir tane Ford Bronco, bir tane de Corvette veriyorlardı. Corvette C8 veriyorlardı. Hatta onu uçaktan atıyorlardı. İşte bu Forza Horizon 5'teki arabayı açacağız. Matchbox marka Ford'la anlaşma yapmışlar. Bunları detaylı bir şekilde inceleyeceğiz. Bu sırada bu tatilimden kısa bir tane video atmayı planlıyorum. Birazcık da konuşma şekilde video atmayı planlayacağım. Bugün de işe başladım, işten geldim. Yorumlarda hayırlı olsun falan diye yazabilirsiniz. Hayırlı olsun yazabilirsiniz. Şimdi Ford Bronco'muzu açalım. Ve Ford Bronco'muzu açtık. Arkada işte arazi detayları falan var. Bronco elektriği. Bronco benzinli araba. Hani 1977 model Bronco vardı ya. Oradaki işte arabalardan açıyoruz buna Ford Bronco'yu. 2021 Ford Bronco. Bir de burada da dağ manzarası var. Bunu da bu kenara atalım. Koyalım. Şimdi arabamızı incelemeden önce bir şey daha bahsedeceğim. Şu anda beni izliyorsanız kanalıma abone olmayı, yorum yapmayı da unutmayın. Şimdi videomuza geçelim. Ford Bronco'muz ön stop detaylarımız var. Arka stop detayları yapılmamış. Arkada da bir tane çelik tekerlek var. 4 tekerlekli. Ne yazıyor bakayım? Natural Park yazıyor yani. Bir tane park yazıyor. Bu detayları yapmışlar. Buradan da yapmışlar. US 242 numara yazıyor yani. US yazıyor. Hatta bunun da üstü açı falan üstü de açılıyordu. Onu da işte videolarını falan açacağım. Üstü açılan bir tane arabadan. 4 kişilik arazi arabasından 10 üzerinden 10 veriyorum. Neyse dostlarım, kanalıma abone olmayı, yorum yapmayı unutmayın. Bir dahaki videolarda gelecek. Bugün de yorgun olduğum için de az video atmaya çalışacağım. Bugün de Hot Wheels videosunu, Matchbox videosunu attım. Sizleri seviyorum. Bay bay.